Saygıdeğer konuklarımız, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Değerli misafirlerimize davet ediyorum.
2002'den itibaren Türkiye'de gerçekten eğitim anlamında çok büyük bir seferberlik yaptık. Bu seferberlikte eğitim öğretimle ilgili olarak eş anlı bir biçimde hem fiziki altyapıyı güçlendirdik, hem teknolojik altyapıyı güçlendirdik, hem eğitim öğretim müfredatını çağın gereklerine uygun hale getirdik, hem de eğitim öğretim süreçlerinin içerisinde 28 Şubat ve onun öncesinde 12 Eylül'den kalma yasakları hepsini kaldırdık. Bunları yaparken yanımızda bize destek olan kişiler oldu. Fiziki kapasiteyle ilgili konularda hayırseverlerimiz hep yanımızda oldu. 2002-2003 eğitim öğretim yılında Türkiye'de 367 bin dersliğimiz varmış. Yani 2002 yılı Eylül ayında okullar açıldığında 360 bin civarında derslikte çocuklarımız eğitim öğretim yapıyorlar imiş. Bu dersliklerin yaklaşık yarısı bugün yok. Yani o gün eğitim öğretime devam eden dersliklerimizin yarısı ekonomik ömrünü tamamladığı için başka tür sebeplerden dolayı yıkılmışlar. Yani şu anda derslik stoğumuz içerisinde o günlerden kalma 200 bin civarında dersliğimiz var.
Bunların bir kısmında güçlendirme yapılmış zaten. Şimdi ise 753 bin dersliğimiz var. Yani bu 753 bin dersliğin sadece 200 bin civarında olanı 2002'den önce yapılmış. Bunu şunun için söylüyorum. Bu kadar dersliği, yani 2002'ye kadar yapılan derslik sayısını 3'ten daha fazla, 3 katından daha fazla arttırmış olmak gerçekten çok kayda değer, çok önemli bir husus. Eğitim öğretime yatırım yapmaya devam edeceğiz. Okul ihtiyacımız varsa gidereceğiz, öğretmen ihtiyacımız varsa atamasını yapacağız. Eğitim öğretim altyapımızı dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesi haline getirmeye kararlıyız. Bu rakamlarla zaten şu anda dünya ortalamalarını, OECD ortalamalarını özellikle yakalamış durumdayız. Emeği geçen, bu konuda emek sarf eden herkese teşekkür ediyoruz. Mevzu sadece fiziki altyapı değil. Fiziki altyapı ile ilgili rakamlar çok çarpıcı ama teknolojik altyapı ile ilgili yaptıklarımız da ayrı bir parantez olarak en az bura fiziki altyapı için ayırdığımız kaynak kadar okullarımızın teknolojik altyapısının güçlendirilmesi için de kaynak ayırdık. Biz bunları söylediğimizde muhalefet milletvekilleri veya muhalif siyasi partiler siyaset yaptığımızı söylüyorlar. O yüzden ben kendi ifadelerimizde değil de uluslararası göstergeler açısından söyleyeyim. UNDP'nin raporu diyor ki Türkiye bütün okullarının internet altyapısıyla, internet bağlantısıyla birbirine bağlı olduğu ve bütün dersliklerinde etkileşimli tahta dediğimiz akıllı tahtaların bulunduğu dünyadaki tek ülke tanımlaması yapıyor UNDP. Bizzat Birleşmiş Milletler'in kendi raporlarında bu var. Bu da çocuklarımız için, eğitim öğretim altyapımız için yapılmış önemli bir yatırım.
150'nin üzerinde devam eden okulumuz var. Bu şu anlama geliyor. Aslında açılışını yapmak istesek 3 günde bir, 4 günde bir 32 derslikli bir okul açabilecek durumdayız. Hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde İstanbul'da 2000 yılından önce yapılan okullar başta olmak üzere bütün okullar elden geçirildi ve okullarımızın tamamı depreme dayanıklı hale getirildi. İkinci önceliğimiz de %80'lerde olan ikili eğitim oranını Sıfırlamak şu an %20'lere kadar düştü.
Bağcılarımıza eğitime destek vermek için çok güzel bir okul yaptık. Okulu gençlerimize ve öğretmenlerimize bağışlıyoruz. İnşallah başka hayırseverler de bizden etkilenir. İstanbul'a güzel bir okul yaparlar. Biz de bu şekilde mutlu oluruz. Okulu yaptığım için çok mutluyum, çok gururluyum, çok heyecanlıyım. İnşallah bu okulun devamını da yaparız, ikinci bir okulda yaparız diye düşünüyorum.
Uğurlu olsun.